हुए हम जिनके लिए बर्बाद, वो हमको चाहे करें ना याद जीवन भर।
And his name is
ÜmitTaşpınar.
Yürü be. Sonunda çıktı. İyi, fazla da uğraştırmadı. Gel bakalım kelebek. Kelebeğimiz vardı zaten de normali çıktı bundan önce. Şöyle aşağı indik mi? Aa, burada. Zaten vardı yani zehir. Ama altını yoktu yani. Bize altın keser abi, anca altın. Altın olacak yani. Altın değerli. Şöyle bir adam keselim ya. Keselim bakalım şeridini görmek için.
Ülkeler ve şirketler bölgenin kontrolü için savaşırken halk sefalet içinde kaldı. Biz kıtaya kaynakları için değil, yeni paraziti Blackwood'u yok etmeye geldik.
Bunlar sıradan Blackwood askerleri. Onları saf dışı bırakın. Şarjör değiştirirken siper almayı da unutmayın. Cephane, sağlık ve zırh yenilendi. Takım diriltildi.
Neredesin lan? Bak.
Kontrol noktası. Yenilenme ve dirilme tamam. Yakın dövüş askerleri sadece yakından saldırabilir.
Oğlum gelin lan.
Yaklaşmadan işlerini bitirin. Cephane, sağlık ve zırh yenilendi. Takım diriltildi.
Öldürüyorlardı az daha.
Sniperlara dikkat, açıkta durmayın. Siperin arkasında kalarak etkisiz hale getirmeye çalışın. Cephane, sağlık ve zırh yenilendi. Takım diriltildi. Roketler tüm ekibi öldürebilir. Patlayıcı ekibi görürseniz birbirinizden uzaklaşın.
Altın kelebek ödülleri.
Kontrol noktası. Yenilenme ve dirilme tamam.
Ya bunlar var ya iyi vuruyor ha dipçikle.
Kontrol noktası. Yenilenme ve dirilme tamam.
Sen misin lan bana artistlik yapan? Şerefsiz. Geri geri gidiyorlar bir de. Yengeç gibi gidiyorlar sağa sola. O hep şu gecikme var ya şu. Altta var ya ping 53-55 yazıyor ya, hep ondan.
Bak bunları bir güzelce kapatalım. Madem başladık oyunu bitirelim komple. Şerefsizler size.
Hemen hızlıdan bitirdim. Maksat başladık ki oyunu bitirelim. Evet, altın kelebeğin şeridine bir bakalım. Şöyle şeritleri indirelim aşağıya. Bu aydınlık olanlar bizdeki olanlar. Şimdi şöyle indirdiğimiz zaman evet şunu da gösterelim abi. Bayrak olmazsa olmaz yani. Bu oyunu oynuyorsan, Türksen şunu alman lazım. Hani bir şey değil abi, 100 kredi. Al yani. İnelim abi şeridimize bakalım. Nasıl bir şekli varmış bir görelim bakalım. İyi mi kötü mü? İyi güzel bir şeyse 1000 adam vurur. Şeridi çıkartırım. Girerim bir siber saldırıya falan. Siber sürüye girerim. Cyborg keserim. Altın silahlar cyborglara %50 fazla vuruyor. Karambitimizin de şeridi güzelmiş. Ona da toplamda 1500 düşman vurmak gerekiyormuş. 306 vurmuşuz. Bunu da çıkartacağım. Bunları da çıkartacağız ama hep zamanla oluyor abi. İş güç çalışıyoruz. Nerede bu? Altın sürüm. Kelebek bıçakla 999 düşman hakla. 82 tane vurmuşuz. Oo, güzelmiş lan böyle kuru kafalı kelebekli. Kuru kafa olmazsa olmazımız yani. Kuru kafa varsa çıkartırım bunu ben. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bizi izlemeye devam edin.